Cümleten Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni bir video ile ekranlarınızdayız. Ama öncelikle videomuza geçmeden önce size sormak istediğim birkaç soru var. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi değilseniz neden iyi değilsiniz? Bunları yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Şimdi haydi hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en sonki videomuzda hatırlarsanız aşamalı kasıyorduk. Ama diğer hesaba kasmıştık. Bu hesaba daha kasmaya başlamadık. Yeni kasacağız bunu. Bugünkü konumuzda bu yeni hesaba bunu kasacağız işte. Ama az önce bir baktım. Şu an bakıyorum. 9. seviyede 3 savaşçı gerekli diyor. Ondan dolayı yükseltmem lazım. Ne yükseltelim, ne oynarız? Colt yükseltelim, oynarız. Mike da bari yükseltelim, onu da oynarız. Lazım olur bunlar. Alalım bunları da. Colt'a para yetmeyebilir. Bunları açtım mı hepsini almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yoksa kutulardan, torbalardan falan çıkıyor. Olmuyor öyle. Magnum Special alalım. Tamam. Bunu alamıyoruz. Çok bir şey yok. Tamam. Şimdi güzel güzel oynayalım. Oynayabileceğiz şimdi. Buradaki görevlerin de puanını alırız. 1000 puan geliyor oradan. Kaç kademe? 44, 44, 45, 46'da belki olabilir. Başlayalım daha fazla uzatmadan. <coughs> Benim boğazım hala kötü arkadaşlar. Düzelmedi hala. Neymiş harita? Mortis oynayalım. Zaten karşı bot büyük ihtimal. İsim bile yazmıyor. Oynayalım gitsin. Hızlı hızlı bitirelim. Bunun ayarlarını kim kurcaladı yine? Mortis'i de bu hesapta 28 rütbe yaptım galiba dün. 927 kupa mı öyle bir şeydi. Bugün düşürdüm Mortis'i biraz. Bu yeni gelen haritada oynamaya çalıştım da oynanmıyor. Ondan dolayı Mortis düştü. Az kalsın ölüyormuş. Aa, duvara takıldım.
Kesemedim seni. Kesemedim. Neyse, hızlı bitti. Bunu da büyük ihtimal diğer hesaptaki gibi gümüşe getirir salarım sonra. Ya da oraya bile getirmeden direkt görevlerimi tamamladım mı bırakabilirim. Mortis devam. Gir diyor. Girelim bakalım sıcak bölgeye. Ama üçümüz burada durursak olmaz böyle. Ben gidiyorum o tarafa. Belki. Rakip bot zaten büyük ihtimalle. O yüzden rastgele basıyorum. Kasmıyorum fazla. Rakip bot da bizim takımda iyi bir oyuncu değil yani. Bu hesabı normalde bırakmıştım arkadaşlar. Kasmayacaktım. Sonradan dedim kasayım gitsin dedim. Güzel hesap dedim. Ondan dolayı da Hükümdar Rico'yu alamıyoruz sanırım şu an. 2 mega kutu kaldı. Ondan alamıyoruz. Süresi doluyor yarın mega kutuların galiba. Ondan maalesef alamıyoruz. Belki kutudan çıkar bir umut. Allah'tan ümit kesilmez. Atsam gider mi? Gitti. Hızlı gidiyor yarasalar. Böyle ikinci maçı da kazandık. Bu hesap gerçekten güzel bir hesap olacak. Devam Mortis. Ben niye uzun uzun uğraşıyorum ki? Ben böyle gitsem zaten onlar beni tutamayacak. Yani fazla uzatmaya gerek yok. Uzatsam çok uzatırım. Hiç gerek yok.
Hadi bakalım. Olmadı be. Hadi. Biri yıldız neydi? Yıldız gücünü değiştirmiş. Can çalmadı. Yani yıldız üyelik diyecektim. Başka bir oyundan. Aklım ona gitti. Poco loco loco. Bazı gol attı. Evet. 3 de bitti. Güzel. Diğer hesapta Dog açılıyordu. Bunda da Crow açılacak. Aldığım an şu an bekletiyorum. Almıyorum. Hepsini bir alacağım. Mike neredesin? Gel. Şimdi senin zamanın. Gel. Kaç tane kostüm var bu hesapta Mike'ın acaba? Bir bu maçtan sonra bakalım, merak ettim. Shelly mi o? Aynen. Yedi mi o onu? Yemedi. Mortis nereye gidiyorsun oraya? Orada sana neler yapar onlar? Şöyle aklındakini çıkar. Öyle bir şey yok. Ne yaptı o? O ne yaptı öyle? Tamam, kaybedeceğiz galiba bu maçı. Aa, ölünce bitiyor. Ölmeyin lan. Ölme lan, ölme. Ya ölecek. Of. Bakalım kaç kostümü var Mike abimizin. Mike dedemizin. İki tane varmış. Koç Mike var. Bir de ihtiyar Mike var. İyi. Hiç yoktan iyidir. Avın kupası da biraz düştü Mortis düşünüyor. Şöyle göstereyim. 7994'ten 7949'a düştü. 8000'de 925 kredi var sanırım. Onu da alınca bir karakter daha açılıyor galiba.
Ne oynayalım? Mortis oynayalım. Mortis oynayasım geliyor bu hesapta. Mortis gerçekten güçlü bir karakter oynamasını becerince. Ama oynaması o kadar kolay değil. Ve ulti niye gitmedi? O ultiyi niye atamadım? Ultinin gitmiş olması lazımdı ya. Şu tareti alın şuradan, giremiyorum ama. Hı. Böyle güzel güzel duruyorduk biz ya. Ben oraya nasıl gireceğim? Arkadan giremedim. Jesse şu taretini sen de ortaya atsan da bir işe yarasan. Güzel, güzel. Basmıyor telefon ya. Telefon basmıyor, beni illa sinir ediyor. Şunu al, al şunu al, al şunu al, al. Heh. Şunu atlarım da atlamayacağım. Hayır. 98 90. Uf. Çok güzel. Çok korku avcısı. Reddediyorum şu an maalesef. Aha torba geldi. Ender, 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 Ender. Olmadı. Şöyle rahatsız etmeye alalım bunu.
Devam. Az önce çok rekabetli bir maç bitti. Yani çok başa baş bir maçtı. Zor kazandık. Ne oynayalım? Mortis bende de var güzel kardeşim. O olmaz. Daha alalım. Game Turbo yine açıldı. Bir tarafta Bo var. Suyla keserim ve El Primo'nun canı çok. Kesmesi zor. Aa, ultim topa gitti. Bol döneceğim, keseceğim seni, bekle. Ne oldu orada öyle? Bekle, geleceğim oraya. Az bekle. Hayır. Bo çok vuruyor ya. Tamam, yedik biz onu. Ömer Baba Piro. Ömer Baba Piro vurdu ve gol. Devam. O topu orada bana atmasaydın çok güzel şeyler yapacaktım ben orada. Şu topu verin bana. Top bekliyorum, verin daha şu topu. Ne yapıyorsunuz ya siz o topla? Of. Tamam. Sal beni. Benim seninle bir alıp veremediğim yok. Hadi.
Ver, ver. Ver topu, ver topu. Ya illa kendisi atacak. İlla. Ya bu kadar bencil olma.
A few moments later.
Atağın da içinden geçti. Of. Ömer Baba Piro ya. Ulan ekran kaydedici. Bir donmasaydın da güzel güzel. Hem takıma gelenlerle uğraşıyorum hem seninle uğraşıyorum. Ben de yoruluyorum ya. Yapma böyle. Hani biraz beni de düşün. Bana acı biraz. Bu da seninle beraber izleyen arkadaşlarımız için içerik üretmeye çalışıyoruz. Biraz sen de bana yardımcı ol. Yakışıklı Colt da var. Tamam, Zeki gitti. O Piper da gider büyük ihtimal. Da o Shelly gelirse var ya. O buradan alır mı? Oo, güzel kaçtı. Güzel. Güzel vuruyor. Da o sıkıştı orada. Fena değil yani. Emze göre çok iyi hatta. Gitti ulti boşa. Tamam. Tek kaldı o. 3 uzun bir yakın. Ya şu ortadaki duvar. Tamam. Bu emoji galiba mücadeleden gelmişti. Hatırlamıyorum şu an. Ya ultili Shelly'nin dibine mi giriyorsun? Emzle ya. Şana bak. Piper bir destek. Dayan. O artı hiperi de var.
O bizi buradan zor alır. Öyle. Güzel. Sorry noob.
A few moments later.
Her zamanki teknik sorunlardan dolayı tekrardan kapattık arkadaşlar videoyu. Siz de alıştınız artık, yani biliyorsunuz ne gibi teknik sorunlarımın olduğunu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir maçımız kaldı zaten. Onu da bitirelim. Onu da bitirelim. Sonra bu videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Videoları elimden geldiğince yine kısa çekmeye çalışıyorum ama oyun videosu çektiğim için ister istemez uzuyor her türlü. Ne oynayalım? Colt. Del duvar delmeyi alabilseydim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Diğer hesapta bu kademelerdeyken bot atıyordu. Bunda atmıyor şu an. Oyun çok kasıyor. Mike ne yapıyorsun Mike? Amacın ne? Şöyle. Ya yenildik bu turu büyük ihtimal. Bizimkiler böyle devam ederse tek başıma maç kazanmaya çalışıyorum. Böyle en azından kol hasarı fazla. Yani onun da hasarı az olsa yapacak bir şeyim yok. Hadi siz de biraz bir şey yapsanız ya. Bir şu rakip kasaya gidip vursanız, bir ulti multi bir şey atsanız, Brock bir ulti atsan ya da en şu Meg'i başımdan alsanız o bile yeter. Yani Siz bana sayıyla mı veriyorlar? Ne yapıyorlar ya? Özellikle mi seçiyorlar? Ya bırak gitsin ya hiç. Hiç daha ellemiyorum. Alacaklar zaten. Bitir. Yeter ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bir ağız tadıyla oyun oynayacağım. Bir rahat bırakmadılar. Bir adam akıllı bir takım gelmedi. Bir şey gelmedi ya. Tam bir çıkabileydim ya. Bo ne yapıyorsun orada? O orada. Ben sizin tarafınıza gelmeyeceğim oğlum. Gelemiyorum ki. Gidemiyorum ki onların oraya. Brawl Stars bildiğin özellikle seçiyor ya. İlla beni sinir edecekler illa. İlla bir canımdan bezdirecekler. Vurun vur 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 vur. Vurun lan vurun la. Lan vurun la. Siz rakibe gelseydiniz şu an benim karşıma. Şimdi oyunu bitirirdiniz. Takıma gelince niye bir şey yapmıyorsunuz ya? Ya sizin oynayacağınız oyunu. Tam bot attı.
Büyük ihtimal bu maçtan sonra videoyu kapatıyoruz. Aşamalının torbasını da açacağız. Shelly. Shelly. 1v1'e kaldı. Gidip de ölme, dibine girme şu adamın ya. Üzüllü gibi girme şu adamın dibine. Ha? Elinde pompalı silahın var. Vur ya. Lan atma şu ultini bana artık, atma. Ben kill alamıyor muyum? Ne oluyor? Vur. Vur la la vur la. Ha? Oh be. İyi. Açalım torbamızı. 100 mücevher. Ben 100 mücevhere ne yapacağım? Bu 8 maç kazanan 1000 XP'yi ben diğer hesapta görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Yorumlarda bir belirtir misiniz? Ben az önce fark etmedim bunu. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Oynamaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar oynadık. Takıma da bot attı. Rakibe de bot attı. Maçta kaybettik, kazandık da. Yani her zamanki gibi bir oyun oldu. Durum böyle. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Her zamanki gibi görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Okuyorum onları, merak etmeyin. Özenle okuyorum. Haydi görüşürüz bir dahaki videoda. Selametle.